Merhaba sevgili seyirciler. Karakum Çölü'nden, Hazar Denizi'nin kenarından, Mavera Ünnehir'den, Ceyhun'la Seyhun'un arasından, kısacası Türkistan'dan hepinize kucak dolusu Oğuz Türkmen selamı. İsmim Döwlet Bayhan, Türkmenistanlıyım ama Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'ye gelen ilk öğrencilerdenim. Türkiye'de büyüdüm. Konya'da okudum, Ankara'da okudum, TRT'de çalıştım. Serbest gazetecilik yapıyorum. Dünya Türkmenleri üzerine araştırmalar, programlar yapıyorum. Bilindiği üzere Türkmenlerin milli şairi Mahtumkulu. Her Türkmen evinde mukaddes bir kitap gibi, her zaman müracaat edilen bir kaynak gibi, edebin, ahlakın çeşmesi gibi Mahtumkulu'nun sözlerine, Mahtumkulu'nun nasihatlarına, yazdıklarına müracaat eder Türkmenler. Şimdiki söyleyeceğim türkü de Mahtumkulu'dan. Mahtumkulu, ey felek ne ettin diyor. Felek sana bir arzım var diyor. Bunca şirin canı ne ettin diyor. Atam azadı, yani azadi lakaplı babamı ne yaptın anlamında. Yani burada dünyanın fani olduğuna, her şeyin gelip geçeceğine işaret ediyor. Yar geley ey felek sana bir arzum var gel gel o. Ey felek sana bir arzum var gel gel ey. Munça şirin canı nettin ey dadim. Bir nice arzı halim var gel gel o. Vah bir nice arzı halim var gel gel ey. Adam huve nettin ey dadim.
Ey bir can alıp bir can verdin gel geley. Ey bir can alıp bir can verdin gel geley. Tağıt verdin hem kär verdin. Zürýat bermäni kyn gördün gel geley. Zürýat bermäni kyn gördün gel gel o. Han ol Süleyman'ı nettin ey dadim. Yer tapmadı ol malına. Ey yer tapmadı ol malına. Hak yetişmedi dadına. Karun dediler adına gel geley. Va Karun dediler adına gel gel o. Han ol täli yamanı nettin ey dadim. Sen boynuna akıl çatmaz gel geley. Ey sen boynuna akıl çatmaz gel geley. Hiç kim dadına yetmez. Magtymguly dilim aytmaz gel geley. Magtymguly dilim aytmaz gel geley. Atam azadını nettin ey dadim. Dünya Türkmenlerine kucak dolusu selamlar. Nereden? Antalya'dan. İkinci Yörük Türkmen çalıştayımız var. Atalarımızla ilgili, tarihimizle ilgili, kültür mirasımızla ilgili araştırmaları dinliyoruz. Sindiriyoruz, hazmediyoruz. Değerlerimizi gelecek kuşaklara nasıl aktarabiliriz? Bunun yolunu arıyoruz.
Dertleşiyoruz, hasret gideriyoruz, kucaklaşıyoruz ve sazlarımızın teline dokunuyoruz. Şimdi sıra Köroğlu'ndan. Köroğlu Gürcistan'a sefer yapmış, dönmüş. Tam Çamlıbel'e yaklaşırken gençler etrafını sarmış. Demişler Köroğlu, yediğin içtiğin senin olsun. Gördüklerinden haber ver. Bekarlar demiş kızlara nasıl? Esnaflar demiş orada fiyatlar nasıl, pazar nasıl derken Köroğlu hepsini bir dinlemiş, demiş ki hepinize tek cevap demiş. Almış eline sazını. Demiş yolum düştü Gürcistan'ın eline, elleri var bizim ele benzemez. Seyran etsem yani gezsem bahçesine gülüne, gülleri var bizim güle benzemez. Heves ile al şaraplar içmeli, yani Gürcülerin şarapları meşhur. Onun için diyor hevesle al şaraplar içmeli, kırat binip Aras çaydan geçmeli. Köroğlu Bey ince belden uçmalı, yani ince beli sevmeli, kucaklamalı. Elleri var bizim ele benzemez diyor. Yolum düştü Gürcistan'ın iline, illeri var bizim ile benzemez. Yolum düştü Gürcistan'ın iline, illeri var bizim ile benzemez. Seyran etsem bahçesinden gülüne, gülleri var bizim güle benzemez. Gülleri var bizim güle benzemez. Kara libas giyer egni düğmeli, gözeller var birbirinden övmeli. Kara libas giyer egni düğmeli, gözeller var birbirinden övmeli. Begleri var tarifini etmeli, hanları var Oğuz Han'a benzemez. Hanları var Oguz Han'a benzemez. Höves ile al şaraplar içmeli, gıyrat minip Aras çaydan geçmeli. Höves ile al şaraplar içmeli, gıyrat minip Aras çaydan geçmeli. Köroğlu beg inçe bilden uçmalı, billeri var bizim bile benzemez. Köroğlu beg Sevilleri uçmalı, diller var bizim dile meňzemez, diller var bizim dile meňzemez. Yolum düştü Gürcistan'ın iline, diller var bizim ile meňzemez. Seyran etsem bahçesinden gülünü, güller var bizim güle meňzemez. Diller var bizim dile meňzemez. Şimdiki Türkmen türküsü Nar Ağacı. Bu türkü sadece Türkmenistan'da değil, Anadolu'da ve Türkmenlerin Oğuz Han'ın neslinin bulunduğu her yerde söylenen eski bir türkü. Kalenin dibinde ekerler narı, geceler yatmazlar, severler yarı. Kız gönlü nazik, naziktir, sazın tarı, yani sazın teli, elinde yağlığı yelpazelendi diye devam eden bir türkü. Türkmenistan'dan Nar Ağacı. Galanın düğünü ekerler narı, galanın düğünü ekerler narı, geceler yatmazlar söyerler yarı. Kız gönlü naziktir dutarın tarı, elinde yağlığı yelpezelendi, elinde yağlığı yelpezelendi. İleriden gel yardım yüküm üzüldü, ovanın kızları düzüm düzümdü. İçinde birisi iki gözümdü, elinde yağlığı yelpezelendi, elinde yağlığı yelpezelendi.
Düýbünde nar iýmek bolmaz. Galanyň düýbünde nar iýmek bolmaz. Ol barýan gözele söz diýmek bolmaz. Ýanynda ýatmasaň ýar diýmek bolmaz. Elinde ýalagy ýelpeselendi. Elinde ýalagy ýelpeselendi. Galanyň düýbünde bir gawun iýdim. Galanyň düýbünde bir gawun iýdim. Etini iýdim-de gabyny goýdum. Iýesi gelende sag boluň diýdim. Elinde ýalagy ýelpeselendi. Elinde ýalagy ýelpeselendi.